Size selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir M W T Tank Battles videosu da birlikteyiz. Bugün arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Güncellemenin ayrıntıları daha tam olarak paylaşılmadı. Yani şu an görünürde falan bir şey yok. Biraz daha benim telefon optimize çalışmaya başladığını hissettim ben. Biraz daha güzel çalışıyor diyebiliriz. En azından bunu söyleyeyim. Ee, şimdi bir konu var. Bazı oyuncular bana soru soruyorlar e, bazı noktalardan. Abi biz güncellemeyi bulamıyoruz. Play Store'a düşmüyor. Şimdi öncelikle size şunu söyleyeyim. E, güncelleme daha yeni geldi. Belki cihazların tamamına ulaşmamıştır. Bazen Play, Play Store'da böyle şeyler oluyor. Play Store'da eğer güncelleme gözükmüyorsa arkadaşlar biraz daha bekleyin. Eğer ki abi biz bu güncellemeyi göremedik. Tamam, Play Store'da güncellemenizi göremiyorsunuz. Play Store güncellemeyi göremememizin bir sebebi var. Daha önce A P K olarak oyun yüklediyseniz bazen Play Store bu güncellemeyi görmüyor. Play Store üzerine tekrar geri indirmeniz gerekiyor da. Bu bir sıkıntı değil ama. Yani bu şöyle yaparsınız. Ben hemen size bunu göstereyim. Ya da herhangi bir sorun çıktı. Bir saniye arkadaşlar, onu bir sayfayı açayım ben. Bir saniye, hemen bir saniye. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi buradan resmi adres var. artstorm nokta com, yani en şey burası dil, dil bilgisi bölümü. Buradan Tank, Tank Battles'ı seçtiğinizde arkadaşlar burada M W T Download yazıyor. M W T Download'dan bu A P K dosyasını indirebilirsiniz. Ya da siz abi ben bütün oyunların böyle güncellemelerini takip etmek istiyorum derseniz Artstorm Launcher'ı indirirsiniz. Artstorm Launcher'da da hem Modern Warship'in hem de e, M W T Tank Battles'ın güncellemelerini online olarak takip edebiliyorsunuz. Oraya daha hızlı geliyor. Çünkü bu iç güncelleme olarak geçtiği için iç güncellemeden Artstorm Launcher üzerinden daha hızlı olarak bu paketi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu aklınızda bulunsun. Hızlı bir şekilde eğer ki ben pakete ulaşacağım abi, hani hızlı bir şekilde ulaşmam lazım de derseniz sizin Artstorm Launcher'ı indirirseniz daha hızlı güncelleme daha hızlı ulaşabilirsiniz. Yani biliyorsunuz şöyle oluyor. Güncellemeler yazılıyor. Öncelikle bu App Store için, Google Play için aynı. Güncellemeleri oyun şeye gönderiyorlar. E, dosya, A P K dosyasını ya da şey, iOS'un kendi dosyasını gönderiyorlar. Apple ve Google bunları inceliyor. Diyor ki siz buna virüs mü koydunuz? Siz buna acaba bir şey mi koydunuz? Ne yaptınız bunun için? Bir de uygulamanın doğru doğru çalışıp çalışmadığını inceliyor. Ben biliyorsun bu işler artık böyle yazılımla uğraşan insanlar kişiler vardı, varsa aramızda bilirler. Bunları Google Play ve App Store onaylıyor dosyanızı. Tamam diyor, dosyanızda bir sorun yok. Dosyanız da düzgün çalışıyor. Ya artık indirilebilir diyor. Oyuncuları açıyorlar. Ama siz biraz daha hızlı ulaşmak, ulaşayım derseniz buradan Artstorm Launcher'da güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Ama dersiniz abi ben Google Play'den ya da App, App Store'un yapabileceği bir şey yok. App Store beklemek zorunda. App Store buradan göremez. Çünkü iOS'un sistemi çok başka. Ee, Artstorm Launcher'ı Android'ler indirebilir ama iOS'a yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. iOS'un sistemi malum belli. Şuradan M W T Download diyerek de buradan A P K dosyasına, yani Android kullanıcıları buradan dosyaya hızlı bir şekilde ulaşabilirler. Ki bunu da yapabilecek başka bir şey kalmıyor arkadaşlar. Şimdi oyuna hızlıca bir geri dönelim. Bana bir sorunuz vardı. Umarım ekran böyle bir dönüp gelmiştir. Ee, Birincisi zaten kontroller kısmındaki düğmeleri özelleştirme kısmını daha önce biliyorsunuz. Bakın ben bunu göstermiştim size. Düğmeleri özelleştir derseniz arkadaşlar buradan bütün düğmeleri özelleştirebilirsiniz. Bunun sorusunu bana sordunuz. Tekrardan bunu söylüyorum size. Bir de bana şeyi sormuştunuz. Helikopterden e, Black Ghost'un. Black Ghost'u niye çok soruyorsunuz? Black Ghost çok kullanılan bir helikopter demek. Bak en çok soru bana bundan geliyor. Diğer helikopterlerden bana o kadar soru gelmedi. Ama en çok birincisi bugün K sekiz Black Ghost'tan geldi. Bir de F otuz beş'ten geldi. Ama onları da hızlı bir şekilde göstereyim. E, F otuz beş'te uçaklar arasında koyayım ki onun da sorusunu hızlı bir şekilde cevaplayacağım. İsterseniz F otuz beşin sorusunu cevaplayayım. Daha sonra da e, Black Ghost'un sorusunu hızlı bir şekilde cevaplamış olayım. F otuz beşin üzerinde arkadaşlar bir tane J D A M füzesi var. J A K, J A K G M diyeyim. Ben bunu J D A M diyeyim. J D A M şunlar da. E, şu J A K, A G M yüz altmış dokuz diyeyim bunu. A G M yüz altmış dokuz füzesi var. Bu lazer güdümlü bir füze arkadaşlar. Aslında T L yirmiden daha iyi bir füze. Çünkü T L yirmiden niye daha iyi? Bunun e, hedefleme menzili bin iki yüz, yani şey bin iki yüz zırh delmesi var. T L yirminin dört yüz zırh delmesi var. Bunu unutmayın. E, bunun hasarı biraz da dengeli bir hasara sahip ama hasar konusunda güzel. Doldurma hızı ne kadar? Doldurma süresi otuz. T L yirmi sadece daha hızlı dolduruyor. Bunu söyleyeyim. Bir ben size bunu göstereyim. Bir test uçuşuna gidelim. Hmm, şuradan test uçuşu diyelim F otuz beşe. Jack G M'yi hızlıca göstereyim ama F otuz beşin de hantal, birazcık da hantal bir uçak gibi. Bunun yükseltmelerini tamamen tamamlamış kişilere bakıyorum mesela videolarına. Biraz daha hızlı ama maalesef o hızı tam olarak yansıtamıyor. Ha, bu da normal bir süreç aslında arkadaşlar, zaten yapabilecek bir şey yok çünkü. Yani yapabilecek başka bir şey yok. Lazer güdümlüğe geçeyim. Hop. Tabii F otuz beş mesela Storm Shadow takmadığın zaman daha efekt, biraz daha efektif oluyor. Çarpmayız umarım. Çarpmadık, tamam. Bir de bu A G M yüz altmış dokuzların tabii sayısı çok fazla olduğu için çok daha avantajlı. Böyle sanki oyun biraz optimize çalışıyor gibi ya benim telefonda. Hani o şeyi hissettim yani, telefon şu an çok ısınmadı. Mesela bir önceki güncelleme çok ısınıyor telefon, hissediyordum ben. Şu an hava da biraz, hava serin de değil lan. Şu an sıcak bir yerdeyim de. Telefon şu an ısınmadı hayret ama güzel çalışıyor gibi sanki şu anda. Biraz daha böyle yumuşak çalışıyor gibi. Akıcı çalışıyor daha doğrusu. Smooth denir ya ona. İngilizce'de smooth yani şey. Akıcı çalışmak daha doğrusu.
Yani böyle şey kamera geçişleri falan benim çok yumuşamış yani, böyle çok akıcı olmuş. Belli oluyor yani, ben bunu hissediyorum burada. Mesela ben bazen döndürürken böyle video çekerken takılıyordu. Yani normal oynarken bir şey yoktu ama video çekerken böyle takılıveriyordu bir anda. Belki o videoyu yansımıyordur ama bana şu anda ne bileyim, yani oyun biraz daha güzel gibi geldi bana. Biraz daha akıcı olmuş gibi geldi. Ama tabii bunu asıl bir de şeyde görmek lazım. Maç, maçtaki performansını görmek lazım. A G M yüz altmış dokuzda böyleydi arkadaşlar. Bir de şey geçeyim ben size. O İzdeli'yi sormuştunuz bana. İzdeli'yi ben de yeni açtım. Hani bu ara etkinlikte geldiği için ben de onları açmaya çalıştım. Şimdi İzdeli burada. İzdeli e, lazer güdümlü bir mühimmat. Daha full değil bu arada. Onu söyleyeyim. Bunun delmesi e, iki yüz elli. Delmesi düşük. Aslında yine de bakın bunu, bunu değil de bu Hermes'i kullanmak ya da ne bileyim A T G M'yi kullanmak daha mantıklı. İzdeli'yi çok hani belki ihtiyacınız olmayabilir. Patlama yarıçapı ne kadar? O kadar çok çok yüksek patlama yarıçapı yok ya. Yok yok, Hermes ya da şeyi A T G M'yi kullanmak daha mantıklı. Ama ben size şimdi göstermek için göstereyim. Ben Hermes ya da A T G M, ben A T G M'yi kullanıyorum daha çok. Aklınızda bulunsun. Lazer güdümlü A T G M daha güzel oluyor. İzdeliği de şeyde ne o? Lazer güdümlü ama maalesef ki, e, A T G M kadar efektif değil. Yani gördüğünüz gibi biraz da yavaş gidiyor gibi sanki hedefe. Güzel hasarı var ama az bakın. Yani şeyi kullanmak daha mantıklı. Ben A T G M'yi kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü çok daha fazla mühimmat var üzerinde. Leopard'ın neresini vurduk da biz delemedik? Ha, A yedinin zırhı mı kırılmış? İlginç. A yediye attık o kadar ama delemedik. Bir saniye. Ya da bilmiyorum, biz yere mi vurduk acaba? Yok. Ya bence bunu A T G M'yi kullanmak daha mantıklı burada. Hani izdeliği gördünüz. Tamam, güzel hasar vurabiliyor bazen ama ama A T G M ya altılı slotta çok daha fazla, yani dörtlü slotta A T G M çok daha fazla iş yapıyor yerine göre. Onu size söyleyeyim. Bir delmesinde falan bir şey mi var yoksa bizim e, Leopard iki A yedinin bir zırhı mı değişmiş? Merak ettim. Çünkü sekiz yüz elli deliyor bu. Yani Leopard iki A yedide o kadar zırh yoktu. Bakalım. Evet, bu daha sekiz yüz elli deliyor ki efektifliği hala daha böyle. Biz Leopard'ın neresine attık da delemedik? Önden attık değil mi biz bunu? Leopard iki A yedi zırh görünümü. Neresine attık ki? Burası ne kadar? yüz doksan beş milimetre. Böyle girse mühimmat böyle gelecek. Yani düz gelecek buna.
He, bizim zırhına şeyi çarpmışız. Muhtemel olarak evet, taret zırhına denk geldik. Taret zırhı bin iki yüz elli de güzel. Tamam, taret zırhı normal. Kompozit zırh bunlar da. Kombine zırh diye geçiyor. Bu tabii kompozit ama ne yani içeriğini bilmiyoruz. Ama içeriği de hani bakarsınız internetteki tarihsel sayfalara ya da bilgi veren sayfalar ama burada en azından kombine zırh, kümülatif toplam koruma yüzde yirmi beş, zırh düzenleyici yüzde yüz on beş. Hmm. bin beş yüz tam şuraya vurmuşuz. Biz muhtemelen onun taretine vurduk. Taretine vurun da evet delemez. sekiz yüz elli bunu delemez arkadaşlar. Bunun zırhını delemezsiniz. Yani taret zırhı bin beş yüz gerçekten güzel. Ama gövdeyi nasıl göstereceğim? Yani gövdeyi gösterince kadar da düşmanını öldürmüş oluyor. Burada bir de bunun bir de hızlı yük-, yükleyicisi vardı ama onu, onu çıkardılar. E zaten yani yine de hızlı yüklüyor zaten bu. beş nokta dört saniye yüklüyor. Gayet de yeterli. Arkadaşlar sorduğum sorulara, e, en azından yani elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde cevap vermeye çalıştım. Görevler daha devam ediyor. Bugün görevlerin zaten son günü. Ben tamamlamıştım. Durdurulan sevkiyatların daha yedi, bitmesine daha yedi gün var. Belki o arada T O G'u çıkarız, T O S'u çıkarırsak alırız. Çıkması da çok mühim değil. Ben zaten çok launcher, e, onu çok oynamıyorum ben zaten de. Ama bunu çıkaran arkadaşlar gerçekten memnun kalmışlar. Güle güle kullansınlar. Onun yerine ben zaten S R beş olduğu için ben S R beşi kullanıyorum. S R beş de burada. Nerede o? S R beş de efektif bu arada. Sadece çoğun şeyini açmadım ben. Onunla ilerleyen zaman açarız. Zaten çok da fazla diyorum. M L R S oynamıyorum. Daha çok ana muharebe araçları ya da uçaklarla oynadığım için. O yüzden şey olmuyor. Arkadaşlar ben en azından sorularınıza cevap vermeye çalıştım. Güncelleme ile ilgili ayrıntılar olun gelince de bu videonun altına bir yorum olarak yazacağım. Bilginiz olsun. Tam olarak şu an resmi bildirim gelmedi daha. Bakıyorum hani sayfalarına falan ama resmi bildirim daha yayınlamadılar. Ama muhtemelen olarak gün içinde yani değişikliklerin tam listesi gelir. Bir etkinlik falan gelecek demişlerdi. Etkinlikler de herhalde falan birkaç gün içinde gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü resmi bir haber yok. Orada P L sıfır biri falan göstermişlerdi. Onlar var. Belki onlar gelecek herhalde. Bakalım, ben de ben de sizler kadar meraklıyım şu an. Hani bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.